Sev bakayım. Sev, korkma, sev. Heh. Gel, Zilli gel. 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 Gel, gel, gel. Aferin kızıma. Aferin. Gel. <laughs> Kovala oğlum, kovala. Çabuk kovala. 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 Gel. Hop. <laughs> Kovala oğlum, kovala çabuk. Kovala gelsin buraya. Kafanı vurma. <laughs> Yoruldum lan. Çağır zilli gel de gelsin. Çağır bakayım. Kağan çağır zilli de. <laughs> Ne oldu? Otur, otur, otur. Bekle, bekle, bekle. Sev oğlum. Aferin, aferin kızıma benim. Gel bakalım, gel. Gel buraya, gel. Otur, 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 otur. Bekle, bekle öyle, bekle. Gel, gel. Bekle, otur, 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 otur. Aferin, aferin, aferin.
Zilli gel. Gel buraya. Otur. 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 Bekle. Bekle. Otur. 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 Bekle. Gel Kağan. Bekle. Sev oğlum sev. <laughs> Gel oğlum tamam gel. Gel. Git. Hadi. Hop oğlum dikkat et lan. <laughs> Kovala. Kovala oğlum. Oğlum yorulmadın mı yeter. Ha? Gel. Gel buraya. Gel. Buraya gel. Bekle. Bekle orada. Bekle. Git sev oğlum. Bekle. Bekle. Atma hayır üstüne atma. Sev. Isırır bak üzerine atarsan ısırır. Sev oğlum sev. Zilli. Bekle. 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 Sev bakalım oğlum. Kaçtı bak. Hayır atma. Hayır. Hayır bak yaparsan ısırır. Atarsan ısırır oğlum. Sev. Sev bakayım. Kum atma diyorum. Sev şimdi. Sev zilliyi. Bak karnı acıkmış yemek yiyor. Hadi sen de ye oğlum. Sen de zilliyle beraber ye bakayım. Hadi. Şşt. Kağan. Ne yapıyor o?
Bak.
<laughs> Yapma lan yüzünü vurma. <laughs> Manyak herif. Yapma. Yüzünü vurma sakın. Bak geberteceğim. Bırak o taşı elinden. At. At o taşı. Onu yemez oğlum. Onu yer mi? Sen yer misin onu? Gel. Zilli gel. Gel. <laughs> Ne yaptın oğlum ya? Gel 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 zilli gel. <laughs> Oğlum git de sev bak, özür dilerim de, özür dile zilliden. Bir daha de bakayım oğlum. Hah tamam. Şimdi sev oğlum. Tamam. Tamam. Zilli istemeden oldu. Tamam. Tamam. Tamam kızım. Hayır öyle yapılmaz. Sev bakayım. Sev paşam. Ayağına basma, ısırır. Eşek sıpası seni. Ayağına basma lan.
Bak.
Ha?
Bak dili. Bak dili.
Hani bakalım dili neredeymiş zillinin.
Bak burada.
He mi? Zilli. Aferin kızıma.
Dili de.
Aferin kızıma. Elini uzatma oğlum, tamam. Tamam yeter, fazla yaklaşma.
Kızıma. Aferin kızıma.
Heh. Heh. Ne dedin oğlum? Bir daha de bakayım ne dedin? Aferin kızıma mı dedin? Hop az kaldın düşüyordun oğlum. Kalk. Oynama otlarla. Oynama. Bak işte. Gel. Çöpçü güzel ha.